Merhabalar sevgili Yengeç Burcu, Güneş, Ay ve Yükselen Burcu Yengeç olan arkadaşım. Hoş geldiniz kanalıma, videoma efendim. Evet, yirmi sekiz Ekim haftası için şu an karşınızdayım, huzurunuzdayım değerli arkadaşım. Sizin yapmanız gereken sadece niyet etmek ve ben de sizin niyetiniz doğrultusunda fincanı çevirerek yorumlamaya başlayacağım. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek çeviriyorum. Evet, siz değerli Yengeç Burcu için falınızı gösteriyorum efendim. Dilerseniz bu videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videoyu beğenerek, yorum yazarak da destek olabilirsiniz. Katıl butonundan kanalıma katılabilir, süper teşekkür satın alabilirsin Yengeç Burcu. Destekleyen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Evet sevgili Yengeç. Kalın bir çizgi var etrafında. Bu sınırları kendin çizmişsin. Başkalarıyla arana mesafe koymuşsun, sınırlar koymuşsun. Ama bu hafta bu sınırları aşacaksın. Hazır mısın aşmaya? Çünkü o kadar e, iyi hissedeceksin ki kendini bu kalabalık içerisinde, bu insanların arasında sınırlarını aşmaya karar vereceksin. Uzun bir zamandır belki yalnızlığı tercih ettin ya da kalabalık içerisinde tek başına kaldın. Seni anlayan insanların olmadığı bir yerde yaşamak durumunda kaldın. Ama artık o sınırı aşacaksın ve o kalabalığın içerisine karışıyorsun. Bu kalabalık ama sizi anlayan insanların olduğu bir kalabalık. Sevgili Yengeç Burcu. Z harfi çıkmış ama isminde ya da soy isminde Z harfi olan kişi. Bu kişiyle bir davanız var ya da davalık olabilirsiniz. Böyle bir mahkeme süreciniz gerçekleşebilir. sekiz rakamı çıkmış. sekiz gün sonra sizin için kadersel bir gün. O gün yaşayacağınız olay aslında geçmişle bağlantısı olan bir olay olabilir sevgili Yengeç Burcu. O güne dikkat lütfen. Hep olmak istediğiniz bir kişi var ya da idolünüz olan bir kişi. Hep örnek aldığınız o kişiye dönüşüyorsunuz.
Yani yeni bir çevre, yeni arkadaşlar size o kadar iyi gelecek ki. O yalnız geçirdiğiniz süreçleri, kendi kendinize kaldığınız süreçlerin tedavisi gibi aslında bu hafta. Fırsatlar da bu yeni insanlardan size sunulacak. Yalnızsanız da bu yeni tanışacağınız kişi, hayatınıza girecek olan kişi size bir şeyler öğretmek için geliyor aslında. Öğreteceği şeyler sizi çok büyük değişikliğe uğratacak. O kişiden sonra artık siz, siz olmayacaksınız sevgili Yengeç Burcu. Hayatınızda iz bırakarak aslında gidecek. Bir arkadaş, bir sevgili olabilir ya da bir dost. İçinde tuttuğun düşüncelerin var. Kimseyle paylaşmadın, anlatmadın ya da anlatmak istemediğin. Bir sıçrama var. Bir sıçrama yaşayacaksın. Bulunduğun orta, ortamda bir anda aslında ağzından cümleler dökülecek, sözcükler dökülecek. Paylaşacaksın. Ne olduğu ya da bu kelimelerin yanlış anlaşılıp anlaşılmaması çok umurunda olmayacak. Çünkü çok beklemişsin. Yengeç Burcu bu anı çok beklemişsin. Ama doğru bir anda, doğru bir zamanda aslında doğru kişiler var. Bu kişiler içinize attıklarınızla alakalı. Canınızı yakan, geçmişte bir aşk ilişkisi mi yaşadınız? Bir ilişki, bu kadın ya da bu erkek canınızı çok yakmış, çok hayal kırıklığına uğratmış sizi. Hakkınız olanı alacaksınız. Zaten siz ilahi adaleti bırakmışsınız. Onun da canının yandığını, onun da sizin gibi acılar çektiğini öğreneceksiniz. Alacağınız haberlere bu hafta dikkat edin sevgili Yengeç Burcu. Bir keşfe çıkmış gibisin. Elinde bir harita var ve bu harita bir şehir ya da bir ülkeye ait bir harita ve bu haritadaki o yere gitmek istiyorsun. Orayla ilgili araştırmalar içerisine gireceksin bu hafta ve bu gitmek istediğiniz yerle ilgili birkaç kişiyle de görüşeceksiniz. Aslında bu hafta gideceğiniz yerle ilgili de bir tespitte bulunacaksınız, karar vereceksiniz. Hayat baştan başlatır aslında sevgili Yengeç Burcu. Böyle bir haftadasınız. Yeniden başlıyorsunuz.
Bir daha karşıma çıkmaz dediğiniz bir kişi var. Yani bu kişi asla çıkmaz. Yani bu kişiyle e, asla görüşemeyiz. Başka şehirde ya da başka ülkede diye düşündüğünüz biri var mı? Ve bu kişi bu hafta dünya küçükmüş dedirtecek size. Karşınıza geçiyor bu kişi. Konuşacağınız çok şey var bu insanla. Geçmişi yad edeceksiniz. Kardeşiniz, erkek kardeşiniz, sevgili Yengeç Burcu. Bazı problemler gerçekleşebilir aranızda. Özellikle evliyseniz evliliğinize, bir ilişkiniz varsa ilişkinize ilgili bir tartışma yaşayabilirsiniz ve bu aile fertleri arasında ailede biraz böyle huzursuzluğa neden olabilir. Ya da şu an bilgileri yoksa erkek kardeşinizin bilgisi olacak bu ilişkiden. Eğer uzun süredir bir ilişkiniz varsa sevgili Yengeç Burcu, bu ilişkinizde mutlu sona ulaşıyorsunuz artık. Evlilikle taçlandıracaksınız. Çok istediğiniz bir şey hayatınızdaki kişiyle evlenmek. Evlilik tarihi belirleyeceksiniz bu hafta. Şans eseri de böyle bir ortaklı bir işe mi gireceksiniz? Ya da iş arkadaşınızla beraber e, karar vereceksiniz. Güzel bir iş çıkaracaksınız. Ama şans eseri olacak. Hayatınızın e, aslında hayatınız için güzel bir başlangıç olacak. Hayatınızda şu anda yaşamış olduğunuz problemle ilgili netliğe kavuşacak olaylar yaşayabilirsiniz. Böyle çok fazla kadının çalıştığı bir ortam, böyle ofis ortamı gibi. Böyle bir ortamda çalışacaksınız ya da böyle bir ortamda çalışıyorsunuz. Ee, ve kadın arkadaşlarınız çok fazla olacak. Unuttuğunuz, böyle geçmişte çok hayal ettiğiniz, olmasını istediğiniz niyetiniz bu hafta gerçekleşebilir. İki kişi var sevgili Yengeç Burcu. Ee, hemen arkanızda dönseniz onları göreceksiniz. Ama bu hafta gerçek yüzlerini gösterecek bu iki kişi. Arkanızdan iş çeviren iki kişi. Bir de yurt dışında yaşayan ya da yurt dışına gidecek olan bir aile ferdi. E, çok heyecanlı. Bu yolculuk gerçekleşiyor.
Bir de böyle cezaevinde mi ya da kapalı bir yerde olan birisi var. Böyle tutuluyor, özgürlüğü kısıtlanmış bu insanın. Biraz daha vakti var çıkması için. Ee, bir şans tanınmış aslında o kişinin özgürlüğüne kavuşması için ama o fırsatını kaçırmış, değerlendirememiş. Biraz daha beklemesi gerekiyor. Eğer sabrederse özgürlüğüne kavuşacak. Bir belge var ve bu belgeyi elinizde sıkı sıkı tutuyorsunuz sevgili yengeç. Bu seçtiğiniz bir belge. Yani bu sizin seçiminiz. Seçtiğiniz bir kağıt. Bu belgede çok önemli bilgiler var. Özellikle sizi ilgilendiren bilgiler ve bu belge size verilecek. Aslında bu kağıda baktıkça kendinizi daha iyi anlayacaksınız. Ee, ve aslında eksik olan bir yanınızı da bu hafta bulacaksınız. Aşık olmak istiyorsun sevgili Yengeç Burcu. Aşık olduğunuzda birisi var aslında kalbinizi titreten, aklınızda olan bu kişiye adım atacaksınız bu hafta. E, bu adımda karşılıksız kalmayacak, size karşı bir görüşme e, gerçekleşiyor. Evet sevgili Yengeç Burcu. Teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için. Sağ olun. Evet Yengeç Burcu, şu an benimle etkileşimde olan arkadaşım. Size özel bir yorum yapacağım şu an. Sadece şu an benimle etkileşimde olan bu videoyu açan arkadaşıma niyetleniyorum. Ve onun için kart seçeceğim ve size özel yorumlayacağım. Evet sevgili arkadaşım. Sevgiye ihtiyacım var. İlgiye ihtiyacım var. Ve bu ilgiyi ve sevgiyi olgun birinden bulacaksın sevgili Yengeç Burcu. Bir yakın arkadaş, belki aileden biri de olabilir. Ya da gönül bağınız olan birisi olabilir. Sizden yaşça büyük birisi olacak ama sözü geçen birisi, iyi konumda olan bir kişi. Ee, oldukça bilge bir insan. Çevresinde sözü geçen bir kişi ve bu kişinin desteğini alacaksın. Bu kişinin sevgisini ve ilgisini hissedeceksin. Ee, özellikle şu an ne yaşıyorsan bununla ilgili de aslında bir tavsiye alacaksın. Ve bu tavsiyeyi almanı temenni ederim sizden. Çünkü şu an çevrenizde e, sizi negatif etkileyen kişiler var diyor kartlar. Bu kişilerin sizi üzmesine izin vermeyin. Yalanlarına inanmayın. E, asla birilerinin lafıyla harekete geçmeyin. Lütfen sizden yaşça büyük o kişinin, o bilge kişinin tavsiyesini alın. Teşekkür ediyorum. Kanalımda kalın efendim. Benimle kalın. Sevdiklerinize videolarımı göndermeyi unutmayın. Başka platformlarda da paylaşabilirsiniz. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan da beni takip edebilirsiniz. Dilerseniz bana da buradan yazabilirsiniz. Hoşça kalın. İyi haftalar diliyorum. Sevgiyle kalın.